Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Bu videoda sizinle Huawei'nin ilginç tasarımıyla dikkat çeken FreeBuds 5 kulaklığından bahsedeceğim. Özellikle sadece kulaklıklar değil, kutusu da epey farklı. İsterseniz gelin kutu içeriğiyle bir başlayalım. Kulaklığın kutusundan kulaklığımızın kendisi, beraberinde Type-C kablosu ve çok sevdiğim minik bir detay, kulaklıkların üzerine takabileceğiniz silikon aparatlar geliyor. Bu aparatları çok fazla modelde görmemiştik daha önce. Fakat Huawei eklemiş, güzel de olmuş doğrusu. Daha iyi bir tutunma için, daha konforlu kullanım için siz de faydalanabilirsiniz. Özellikle sevdiğim bir detay, bu aksesuarlarla kutunun içerisine yerleştirebiliyorsunuz. İşte bunu gerçekleştirebilmek için belki de böyle bir kapak tasarımı yaptılar. Çünkü farklı bir tasarım var. Hem buradan alması çok kolay, hem de bu aparatı buraya yerleştirmenin mümkün olması için böyle düşündüklerini düşünüyorum ben de doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi öncelikle FreeBuds 5'in tasarımdan bahsetmek istiyorum. Kulaklıkların kendisi farklı tasarımlara sahip fakat kutusu da epey farklı. Yumurtaya benzeyen bir hali var. Özellikle bu beyaz renginin bir de gümüş rengi var. Daha parlak metalik bir gümüş. Güzel bir renk o da, kesinlikle bakmanızı öneririm. Ve burada kapağını açabilmek için daha konforlu bir şekilde kapağı açabiliyorsunuz. Büyükçe bir kapağı var ve buradan kulaklıkları az önce söylediğim gibi çıkartmak gerçekten çok konforlu. Kutunun ağırlığı 45 gram. Her bir kulaklıkta 5.4 gram ağırlığa sahip. Ayrıca alt tarafında bir Type-C portu var. Bu port üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda kablosuz şarj özelliğine de sahip. Birazdan şarj detaylarından da bahsedeceğim. Çünkü burada epey avantajlı bir cihaz. Ön tarafında bir LED var. Bu durumuyla ilgili bilgi almamızı sağlıyor. Yan tarafında da eşleştirme butonu var. Kutudan çıkarttığınızda zaten eşleştirebiliyorsunuz. Fakat buradan farklı cihazlara da eşleştirmek istediğinizde basılı tutarak Bluetooth pairing, yani eşleşme moduna geçiyor ve böylece farklı cihazlarda kulaklığı bağlayabiliyorsunuz. FreeBuds 5 IPX4 sertifikasına sahip, yani sıçramalara karşı dayanıklı bir kulaklık olduğunu belirtebilirim. Ayrıca tekrardan şöyle kulağıma takayım. Gördüğünüz gibi tasarımı epey dikkat çekici. Aslında bu tasarımın birkaç tane avantajı var. Hem farklı bir tasarım, aslında daha farklı bir kulaklık takma deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu alt tarafında pil kısmı var. Daha iyi bir pil deneyimi sunuyor. Öte yandan konfor anlamında da daha iyi bir konfor vaat ediyor. Elbette burada her kişinin kulağına göre değişkenlik gösterebiliyor bu. Bir de aslında bu kulaklığın tasarımına baktığımızda silikon tüplü pasif gürültü engellemeye sahip kulaklıklardan değiller. Yani kulağınız ile dış ortam arasında tamamen bir yalıtım sağlamıyorlar. Dolayısıyla Bu kulaklıklar bazı kullanıcıların mesela kulağımdan düşüyor şikayetleri de olabiliyor. Bunun önüne geçmek için çok güzel bir fikir düşünmüş Huawei. İşte bu silikonları eklemiş. Bunları kolay şekilde çıkartabiliyorsunuz. Çok incecikler zaten fakat kullanımı gerçekten iyi hale getiriyor. Daha iyi tutunuyor kulağınıza kulaklıklar. Öte yandan kulaklığın iç tarafında burada bir siyahlık var. Hem mikrofonlar var üzerinde kulaklıkların hem de sensör var. Kulağınıza takıp takmadığınızı anlıyor. Böylece çıkarttığınızda müzik durdurma gibi avantajları da var. FreeBuds 5 ayrıca iki cihaza da aynı anda bağlanabiliyor. Örneğin telefonunuz ve bilgisayarınıza aynı anda bağlanıp ikisi arasında hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Bu da aslında çok önemli bir avantaj. Az önce bahsettiğim gibi kulaklıklar dış ortamla izolasyon sağlamıyor. Fakat Huawei bu FreeBuds modellerinde benim sevdiğim bir detay, aktif gürültü engelleme de koyuyor. Elbette diğer o izolasyonlu kulaklıklar gibi dışarı ortamdan tamamen yalıtmadığı için sizi maksimum sessizlik sağlamıyor. Fakat kesinlikle bu kulaklıkları mesela metro, otobüs, uçak gibi yerlerde daha kullanılabilir kılıyor. Bence bu yönden gerçekten önemli bir donanım. Ve bu kulaklıkta da belirttiğim gibi <laughs> aktif gürültü engelleme özelliği var. Bu özellik sayesinde dış ortamda dinlediği gürültüleri tam tersi frekanslarla çakıştırarak sıfırlanmasını sağlıyor. Ama dediğim gibi burada çok maksimum bir aktif gürültü engelleme yok. Fakat iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bunu otomatik hale de getirmiş Huawei. Ortam şartlarına göre, gürültü değişkenliğine göre kendisi otomatik şekilde bu değişiklikleri yapabiliyor. Öte yandan ses kalitesi konusunda da yine bir otomatik kontrol özelliği var. Kendisi dış ortama, kulağınızın yapısına göre size en iyi sesi sunmak için çabalıyor. Kulaklığın birazdan ses performansına da detaylı şekilde değineceğim. O yüzden o özellikleri bir kenara bırakırsak özellikle oyun kısmında da 150 milisaniyelik gecikme süresi sunuyor. Dolayısıyla performanslı şekilde oyunlarda da kullanabiliyorsunuz. Yine bilgisayarda, telefonda deneyim anlamında bir farklılık yok. Bu arada belirtmekte fayda var. Hem Android hem de iOS cihazlarda kullanabiliyorsunuz. Yine Bluetooth'lu aslında tüm cihazlarda bu cihazla kullanabilirsiniz. Fakat iOS tarafında bir uygulaması daha var. AI Life isimli. Bu uygulama üzerinden de kulaklığın tüm kontrollerini yapabiliyorsunuz. Bence bu da çok büyük avantaj. Çünkü Android tarafında elbette Huawei'nin kendi telefonlarında veya rakip modellerde kullanabilirsiniz. Fakat iOS tarafında bu özelliklerin sunulması da epey iddialı olmuş. Zaten daha önceki modellerden de alışkındık ama bilmeyenler için bunu da hatırlatmış olayım. Bağlantı olarak da Bluetooth 5.2 ile birlikte geliyor. Burada da en iyi deneyimi sunduğunu zaten tekrarlamaya gerek yok. Gelelim ses performansına. Kulaklık 11 mm'lik sürücülere sahip ve 14.3 mm'lik diyaframlar bulunuyor. Büyük diyaframlar. Dolayısıyla ses kalitesi manasında gerçekten başarılı bir cihaz. Öte yandan içerisindeki diğer donanımlarla birleştiğinde bu kulaklık LDAC ve L2HC diye adlandırılan ses oynatma özelliklerine sahip. Bunu da aslında şöyle özetleyebiliriz. Farklı modellerde, daha uygun fiyatlı seçeneklerde olmayan 4K, 8K çözünürlük bu kulaklıklarda var aslında. Böyle özetleyebiliriz. Dolayısıyla ses kalitesi konusunda gerçekten çok iyi bir kulaklık olduğunu belirtebilirim. Özellikle equalizer ayarını da kişiselleştirmek isterseniz 10 bantlı bir equalizer ayar seçeneği de bulunuyor. Mobil uygulamasından bunu da gerçekleştirebilirsiniz. Kulaklığın telefon görüşme performansından da biraz bahsedeyim size. Kulağınıza taktığınızda şu aşağıya doğru sarkan kısımdan dolayı bu tarz kulaklıklar daha iyi bir telefon görüşme imkanı sunuyor. Elbette üzerinde mikrofonlar da var. Bu mikrofonlarla dışarıdan aldığı sesi ve sizin ağzınızdan gelen sesi ayırt ederek çok daha temiz şekilde sadece sizin sesinizin karşı tarafa iletilmesini sağlıyor.
Alo, sesim geliyor mu? Şu anda Huawei FreeBuds 5'in üzerindeki mikrofonlardan konuşuyorum. Direkt kulağımda ve telefon görüşmesinde sesi bu şekilde duyacaksınız.
Böylece iyi bir telefon görüşmesi gerçekleştirebiliyorsunuz. Gelelim pil performansına. Çünkü bir Bluetooth kulaklıkta en önemli detaylardan birisi şüphesiz. Bu kulaklıkta da iyi bir pil performansı var. 5 dakikalık şarj ile 2 saatlik kullanım sunuyor. 20 dakikalık şarjla ise kulaklığı doldurabiliyorsunuz. Tamamen fulleniyor. Ayrıca kablosuz şarj, Type-C üzerinden şarj olduğunu belirttik. Bu zaten Type-C üzerinden hızlı şarj bu arada, onu da hatırlatmış olayım. Aktif gürültü engelleme açıkken kulaklıklar kulağınızda her biri 3,5 saat boyunca çalışabiliyor. Aktif gürültü engelleme kapalı iken de 5 saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Kutusuyla birlikte toplam pil ömrü ise 30 saate ulaşıyor. Epey iyi bir süre doğrusunu söylemek gerekirse. Ve şöyle toparlamak istiyorum biraz da. Huawei FreeBuds modellerinde daha önce de çok güzel ürünler ortaya çıkartmıştı. Bu kez de epey iddialı bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Ben kulaklığın tasarımını sevdim. Elbette siz de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Biraz böyle bir küpeye benziyor. Biraz böyle bir damla formuna benziyor. Ama kulakta durması kesinlikle böyle bir problemle karşılaşmadım ben. Beraberinde silikon kılıflarının çıkması da kulaklığı daha konforlu kullanabilme imkanı sunuyor. Öte yandan kulaklıkta kullanılan aktarım teknolojileri çok daha iyi ses deneyimi sunuyor. Aktif gürültü engelleme özelliğinin bulunması bu tarz bir kulaklıkta bence iyi bir seçenek. Düşük gecikme süresi, iyi pil ömrü ve hızlı şarj özellikleriyle sevdiğim bir kulaklık oldu. Lütfen siz de merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.